Köy yerinin suyu soğuk olur. Bu ne ya? Ipılık. 1000 metre rakımdayız. Sıcacık su içtim ya. Çay yapak bari yani bu suyla. Ha, bütün hayallerim suya gömüldü şu suyla beraber. İnönü için buradan. Ne kadar çirkin ya herifin bacakları. Çok çirkin bacak gördüm. <laughs> Pantolu yoktu. Çok pantol gördüm. İçinde çirkin bacak yoktu. Özgür kıyafet mi giyiniyor acaba ya? <laughs> Özgür bugün doymadın giyinmelere. Doymadın. Ne giyindin be kardeşim ya? Donlar üstüne donlar, pijamalar üstüne pijamalar. Tüfeksiz hareketler serisi. En güzeli de bu ısıtıyor biliyor musun? Tüfeksiz hareketler serisi. Tüfeğimiz yok zaten. Abi bacağını ısıtırsan şuradan büyük kas grubu. Bak şu, bak şu, şu, şu. Evet ben iyiyim. Evet hadi başlayabiliriz. Size haksızlık olmasın diye size koyacağım diye kendime hiç et almamışım ya, zavallı ben.
Ben dokunmuyorum. Oo.
Kalsı kalsı alırım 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 tamam. Dur dur, Özgür'de çok var. Özgür'de yarım kilo et var, dur.
Erol.
Kardeşim bir kuzu küşleme almışım kendine söylemiyorum.
Ya bir şey diyeceğim de Özgür'e de etten başka bir şey koymamışsın.
Özgür'e de evet mantar koymamışım ya.
Abi şuradan mantar al. Biber al.
Böyle gidelim. <laughs> Şizofrenik bir video oluyor bu. Erol'un buraya müzik koy. 3, 2, 1 diyeceğim. Birden sonra müziği başlatırsın. 3, 2, 1. Muhtemelen Erol'un koyduğu müzik daha iyi olacaktır ama. Doğa, doğa, ağaçlar. Ağaçlar, bir sürü ağaç, bulutlar. Kamp. Hashtag kamp.
Evden yeni çıktım. Şimdi Yunus Emre'ye doğru gidiyorum. Saat 7.30. Ama ne yazık ki Yunus Emre'ye saat 7'de orada olacağız diye söz vermiştik. Söylenecek. Çok söylenecek. Ha, işte size bahsettiğim kazulet surat. Niye kazulet suratsın Yunus Emre? <laughs> Yarım saat geç kaldık diye mi kazulet suratsın Yunus Emre? Hı?
7'de buluşacaktık.
Aha bir suçlu da burada. Geç kalmamızın suçlusu.
Evet. Evet, ciddi geç kaldım.
Bu kazulet suratın sebebi olmaktan gurur duyuyor musun?
İnsan 6'da kalkıp nasıl geç kalabilir?
Güzel oldu. Çıkıyoruz şimdiden sonra.
Neyse gidiyoruz.
Gidiyoruz. Benim gecikmeli şeyimden dolayı biraz geciktik. Ama gidiyoruz.
Bura ne kadar saat lan? <laughs> Var mı internette? Rubicon var, Defender var.
Wrangler?
İşte Rubicon.
Sonunda güzel bir tost bulduk.
İnanılmaz. Tek kelimeyle şaheser.
Yol var mı?
Yok yok. Yani yol yok yani. Çok güzel. Küçük kalmışlar ama. Kurumuş zavallılar yani. Ay. Bu yolun haritadaki bittiği yer kesikti bu arada ucu.
Ya şu an haritada kafayı yediği için artık nerede olduğumuzu bilmiyor durumdayız.
Ne kadar kurbağa var lan.
Ne yapıyoruz şimdi?
Abi köye, Çilekli köyüne döneceğiz.
Oradan İnönü Yaylası mı?
Oradan İnönü. Çilekli'ye dönmek de mesele şu an. Telefon çekmiyor. Birkaç yol ayrımı geçirdik ama ana yolu takip edeceğiz bence. Köy yerinin suyu soğuk olur. Bu ne ya? Ipılık. 1000 metre rakımdayız. Sıcacık su içtim ya. Çay yapak bari yani bu suyla. Ha, bütün hayallerim suya gömüldü. Şu suyla beraber. İnönü için buradan. Toz etme adamı, boğma toza. Sen seversin insanları toza boğmaya. Köylüleri toza boğan Erol'um. Bıngılı gındırlı Erol'um. Neydi lan o senin lakabın? Bıngılı şeydi. Gimbal'ı. Bıngılı gimbal'lı Erol'um. <clears throat> Sürpriz bir öğlen yemeği. Bana birazcık çalı çırpı lazım ama buradaki odunlar çok kalın. Çalı çırpı. Önce bir çadır atalım. Ve çalı çırpıyla ateş yakalım. Şura müsait, bura müsait.
Şura?
Şuraya iki tane, şuraya da bir tane. Şöyle iki tane yan yana, bir tane de buraya. Şu sizin olduğunuz yere. Çok güzel oldu.
Erol bak, pol dedim böyle olur. Geçen kampı hatırla. İçlerinde ipleri olur. Bunlar birbirini tutar. Öyle Lego gibi birleştirmezsin. <laughs> Ters atmışım. Halı kilim travel. Bu da ters atmışım. Şöyle döndüreceğim.
I don't think so. No, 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 no. I don't
Yunus Emre, keyfin yerinde mi abi orada? Çok mu güzel görünüyoruz? Eyvallah.
think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever.
Yunus Emre, kendin gölgeyi almışsın abi. Bize güneşi vermişsin gibi bir şey hissediyorum burada.
İnanılmaz, tam olarak öyle.
Güneş iniyor da.
Böyle iniyor. Birazdan aynen 10 dakikası var.
<laughs> Hadi bakalım.
Ever, ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Özgür'ün biraz alanına geliyorum ama kusura bakma. 2 dakika sonra düzelteceğim.
Tamam.
I don't think so. No, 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 no.
Bize sıcağın alnında çadır kurdurtuyor ya. Bizi sıcağın alnında çadır kurdurtuyor.
Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Çok pardon. Aynı anda aynı yerde olmamız.
Maybe someday you'll have it your way.
Biraz terlemişsin.
Biraz terledim. Çok sıcak. Neden acaba çok sıcak? Acaba neden çok sıcak? Kendisi almış gölge yeri.
Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen.
O Bolu'daki kampta 1 gram su geçirmedi.
Oh no.
İnanılmaz bir çadır ya. Hiç tahmin etmiyordum böyle olacağını. Arada kene olayına dikkat edelim ya. Birbirimizin üstünü başını da arada yoklayalım.
Of. Bir tane daha atsam mı ya içine? Erol atayım mı? İki yapalım mı içine?
1-1.
Bir mi? Lan doldurmadı. Ay anam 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 anam.
Ne yapıyorsun Yunus Emre? <laughs> Kan şekerin mi düştü?
Yakalanacağımı biliyordum. <laughs> Çünkü çok uzağa kaçamadım.
Bu çocuğu aç bırakmamak gerekiyor ya.
Ya ben size diyorum, ben 1.5 <laughs> atmosferik cimri gibiyim. Benim sürekli yemem lazım.
Azıcık yemek gecikti. Şu hale bak. Geçmiş köşeye elma kemiriyor.
Vallahi gurur duydum ha kürekle. Aslan. Kanki ne alacağız biliyor musun? Kar küreme küreği. O bize lazım olacak. Niye? Çünkü Jimny kar saplanacak. Jimny'nin her yeri modifiye edilebildiği için bir de oraya bunların parçaları var. Takıyor. Araba kapısını açıyor böyle. Yanında zaten dolabı, buzdolabı var. Alıyor oradan çıks diye açtırıyor böyle. <laughs> Games. Oyunumuzun ismi Munchkin.
Hı hı.
Munchkin size uzun süre etkisinden kurtulamayacağınız bir zindan macerası yaşatacak. Üstelik karmaşık rol yapma oyunlarındaki gibi de değil. Son derece sade ve basit. Hazırlık. Kapı ve hazine kartlarını iki ayrı deste haline getirin ve karıştırın. Bu arada şöyle oturmamız gerekecek ya. Şöyle, çünkü desteleri açacağız. Özgür ya, senle biz yer değiştirelim mi? Yani sen sandalyenle buraya gel. Çünkü benim sandalyem çok kayık ve burası arkası da çok gidik. Seni gidik ya. Benim sandalye çok kaykık ya. Ben şuraya mı geçsem? Erol, bura olmadı. Senin yerine geçiyorum. Yani.
Biraz çekebiliyorsak olur.
Erol oraya gelsin.
<laughs> Yol dönecek şimdi.
Çünkü Erol'un sandalyesi en dik sandalye onun sandalyesi. Erol sen buraya gel. Kanka sen buraya gel bak. Sen bir daha buraya gel.
Gel abi gel. Orası çünkü eğimli.
Oraya eğimli abi.
Arkaya düşüyorum ama ben rahatım yani şu an.
Ya bir süre sonra belin ağrır. Ana oğlum bir dakika. Aklım, <laughs> şuraya geçsek ya, niye eğimli yerde oturuyor? Sen şuraya gel. Bak.
Abi ben bence buraya oturayım.
<laughs> Kanki.
<laughs> Olur mu? Böyle, böyle oturayım.
Ben de oraya geleyim.
Hı?
Ben de buraya geleyim. İkimiz yan yana oynayalım. Sen rahat mısın orada? İstiyorsan karşıya geç. Eğimli biraz çünkü. <laughs> Burası onun hiç aklımıza gelmedi bu tarafa geçmek. Bak sonra sabahki gibi yok çantanı gölgeye koydun, yok gölgeye çadır attın deme bana ben buraya geldim diye. Ondan sonra.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bak şöyle gel Özgür. Gel gel. Gel.
Bak. Gel bak.
Böyle kucak kucağa oynayalım.
Böyle beraber böyle.
Anlat abi.
<laughs> Buradan sen.
Anlat abi.
Aslında böyle anlatmak daha güzel olur.
Anlat.
Daha rahat olur.
İyi.
Bu kural kitapçığı genel kuralları anlatmaktadır. Birçok kart bu kurallarla çelişen vardır. Hiçbir oyuncu.
A few moments later.
Önünüzdeki açık duran kartlardır. Oyundaki kartlar. Bu kart oyundaki kartlar. Eğer elinizde ırk veya sınıf kartı varsa dilerseniz iki kart tipinden de birer adet oynayarak önünüze yerleştirebilirsiniz.
20 minutes later.
Bendeki kartlarda değersiz yazıyor ya.
O hani mesela öldürdük, level atladı ya, ben de level atlıyorum. Benim savaşım olmadığı halde. Müthiş bir özellik mesela.
1 hour later.
Anladım.
Peki birinci leveldeyiz. İkiye geçeceğiz. Canavar öldürerek geçebiliyor muyuz?
Tabii canavarı öldürebilirsin.
Canavarı öldürünce mi level atlıyoruz?
Aynen. Canavarı öldürünce ya da kartlardan level katla şeyleri de çıkabiliyor.
Much later.
Daha başlamadık bile.
Yani şey tarif etmek üzere. Savaşım tur ve savaşı anlatacağım işte, bitti.
Şu an içlik falan giydi. O kadar soğuk değil Özgür ya. İçlik giydi abi.
Kafasında kuruyor kafasında. <laughs>
Abi içliğinin rengi de kırmızı.
O kadar çirkin ya herifin bacakları. Çok çirkin bacak gördüm. <laughs> Pantolu yoktu. Çok pantol gördüm. İçinde çirkin bacak yoktu. Ben de kendi kendime diyorum ki üşürsem Özgür'den kıyafet alırım. Yedek vardır. Herif hepsini giyecek, bize bir şey kalmayacak.
Özgür altında kırmızı içlik gördük abi.
Çorabıydı galiba ya bu arada.
Çorap giydim.
Abi öyle çorap mı olur? Buraya göre kadar çorap olursa ona içlik denir.
Şu işte.
Çek abi çek. Çek nereye kadar çek.
Oha be kardeşim.
Çek abi.
Özgür'ün bacağı yazlıkçı emmi bacağı bu arada.
Yazdıkça en bacağı ne ya?
Gerçekten. Ya yukarı doğru kalp kısmı tombul ama bilekler ince. Bela aramak şu. Elinde bir canavar kartı varsa onu oynuyorsun. Ve onunla savaşabiliyorsun. Belanı arıyorsun.
Much, much, much later.
Şimdi yardım çağırmak. <laughs> Yeni bir şey daha <laughs> anlatayım. Bir şey diyeceğim. Riske mi geçsek acaba? <laughs>
One eternity later.
Ben yoruldum ya.
Oynayabilecek gibi hissetmiyorum kendimi. Eğer dersen ki oyun içinde anlatırım.
Ya ben yoruldum yoruldum. Tansiyonum düştü. Bir çay içelim, topla bunları ya. Gel. <laughs> Abi böyle. Oğlum ben bu oyunu çok büyük şevkle gelmiştim buraya.
Vallahi bir saattir oturuyoruz ya. Bu oyunu oynayalım.
Dur.
Öğret bize.
Bir çay probis yapalım da. Kardeşim multitasking ya. <laughs> Onu doldururken onun şeyini şey yaparken.
Yapma öyle de.
Dem koysaydın abi.
Abi bitirdin de mi zaten ya?
Çok mu koydum?
Hı.
Açık diye öyle yaptım.
Bence kendini az koy bu arada. Çok soğumasın senin bardağın şey çünkü.
Açık. Şu an çok iyi demlenmemiş olduğu için öyle yaptım.
Bakalım. Ah.
Evet. İyi, güzel.
Bir şey biliyoruz da koyuyoruz oğlum.
Bir çay daha mı atayım lan içine? Atabilirim isterseniz.
Yo, iyi böyle.
Özgür kıyafet mi giyiniyor acaba ya? <laughs> Özgür bugün doymadın giyinmelere, doymadın. Ne giyindin be kardeşim ya? Donlar üstüne donlar, pijamalar üstüne pijamalar. Bu da Erol'undur kesin. Çünkü sağda solda böyle bırakılmış bir eşya varsa yüksek ihtimalle genelde Erol'un oluyor böyle şeyler.
Şu çok iyi.
Aha, tamam bak bu güzel oldu abi, tamam.
Şu boy çok iyi.
Bu oldu oldu. Dur şöyle.
Şuradan bağla.
Temizlik biliyorsun benim en çok gerek yok.
Ya şu an ne yaptın?
Bağlıyorum işte, parmağa gerek yok.
Niye 5. düğünü?
Hayır, parmaksız çözmek için. Biz buna şimdi beyazı mı takacağız?
Şuraya. Beyazı takmamız lazım.
Bak bakalım.
Şöyle bunu biraz daha yukarı koyalım. Abi şahane.
Oo. Eline sağlık. Elinize sağlık.
Güzel.
Ne güzel oldu lan.
Şimdi ne yapıyoruz? Oyun mu oynuyoruz?
Munchkin o zaman.
O zaman Munchkin.
Sonsuza al. Infinity. Infinity Rope. Ne güzel oldu lan.
Hı?
Tüfeksiz Hareketler serisi. En güzeli de bu ısıtıyor biliyor musun? Tüfeksiz Hareketler serisi.
Ama şimdi çünkü hızlanıyor.
Tüfeğimiz yok zaten. Abi bacağını ısıtırsan şuradan büyük kas grubu. Bak şu, bak şu, şu, şu. Evet ben iyiyim. Evet hadi başlayabiliriz. Güzel güzel, sıcak olmadı. Ben sıcak olacak diye korkuyordum akşam. Bak benim burada 10, 13, 9 da oradan.
Tamam. O zaman kazanıyor bu.
Ben 22 puanım.
Abi.
<laughs>
Geçmişler olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayatta başarılar. Gerçekten git bir loto moto bir şey oyna yani.
Bence de ya.
Bu kadar şansa bala kazanılmaz ya.
Olağanüstü ya.
Bu kadar şansa bala kazanılmaz. Ben böyle bir şey görmedim ya.
<laughs> Sonra doymayın. Közlü mısırımız var.
Bayağı iyi olmuş.
Oo.
Size haksızlık olmasın diye size koyacağım diye kendime hiç et almamışım ya.
Ben dokunmuyorum.
Zavallı ben.
Hı.
Oo.
Kalsın kalsın, alırım alırım alırım, tamam.
Hı.
Dur dur. Özgür'de çok var. Özgür'de yarım kilo et var, dur.
Erol,
Kardeşim bir kuzu küşleme almışım kendine,
bu
Ya bir şey diyeceğim de Özgür'e de etten başka bir şey koymamışsın.
söylemiyorum. Özgür'e de evet mantar koymamışım ya.
Abi şuradan mantar al. Biber al.
hayalimin ötesinde bir lezzet. Porsiyon mükemmel. Şu an
Evet, porsiyon çok iyi abi ya. Hani şey yapmadı bize şu anda, yapmayacak.
evet.
Yoğurmayacak yani. Ben şimdi bir şey söylemek istiyorum müsaadeniz olursa.
Hı.
Erol'um. <laughs>
<laughs> Ne geliyor acaba?
Bugün çok eğlendim bizi ama hayatının aslında çok sıkıcı olduğunu asla unutma. <laughs> Bana kamplarda hızlı toplanan Yunus derler. Kampımız bitti. Sakarya'daki kampımızı sonlandırdık ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Diğer YouTuber'lar gibi ve like atmayı, yorum yapmayı da lütfen unutmayalım. Bunlar şey diyorlar, algoritmaları etkiliyor diyorlarmış. Desteğinizi bekleriz, support lütfen. Ve size şimdi doğa manzaralı. Oğlum az önceki hatalı çekimde ses güzel olursa onu da koyabilirsin. Takıl işte ya. Böyle gidelim. <laughs> Şizofrenik bir video oluyor bu. Erol'un buraya müzik koy. 3, 2, 1 diyeceğim. Birden sonra müziği başlatırsın. 3, 2, 1. Muhtemelen Erol'un koyduğu müzik daha iyi olacaktır ama. Din din. Din din. Din din. Doğa, doğa, ağaçlar. Ağaçlar, bir sürü ağaç, bulutlar, kamp. Hashtag kamp. Dididin.